Deyrulzafaran Manastırı. Mardin'in 4 kilometre doğusunda Mardin Ovası'na hakim bir noktada 3 kattan oluşan 5. yüzyılda inşa edilmiş bir Süryani Manastırı ve Süryanilerin önemli merkezlerinden biridir. Manastır 5. yüzyıldan başlayarak farklı zamanlarda yapılan eklentilerle bugünkü haline 18. yüzyılda kavuşmuştur. Manastır M.Ö. Güneş Tapınağı, daha sonra da Romalılar tarafından kale olarak kullanılan kompleks üzerine inşa edilmiş. Romalılar bölgeden çekilince Aziz Şleymun bazı azizlerin kemiklerini buraya getirerek kaleyi manastıra çevirmiş. Mor Hananyo Kilisesi, Azizler Evi, Meryem Ana Kilisesi ve Güneş Tapınağı manastırın önemli yapılarını oluşturur. Manastır içinde tarihi bir Süryanice İncil ve kutsal taş bulunmaktadır. İlk tıp fakültesi burada kurulduğu söylenmektedir. Kurulduğu dönemden kalma mozaikler bugün de durmaktadır. Canlı bir tarih görünümünde olan manastırın en büyük özelliklerinden biri de içinde 52 Süryani patriğinin mezarlarının bulunmasıdır.
Mardin'deki gezimizin 3. gününden herkese merhaba arkadaşlar. Dün çekimimiz yarım kalmıştı. Bugün Deyrulzafaran Manastırı'na geldik. Şimdi burayı çekeceğiz, göstereceğiz. Hadi bakalım başlayalım. 3 kattan oluşan manastırda 5. yüzyıldan başlayarak farklı zamanlarda ek binalar eklenip 18. yüzyılda günümüze ulaşmış. Manastır milattan önce Güneş Tapınağı, daha sonra da Romalılar tarafından kale olarak kullanılmış. Burası bayağı büyük bir kompleks. Girişi buradan bakalım. Kolay gelsin. Şuradan başlayalım bakalım. Girişte bizi böyle bir fotoğrafı karşılıyor. Zafaran şarabı varmış meşhur. Burada onun mağazası var. Şurada da bir fotoğrafı var. Yani burada nerenin fotoğrafıymış? Aynı vardı. Gülgöze Köyü, Midyat. Çok fazla böyle tarihi köyler var Mardin'de. Şöyle avluya geçelim. Romalılar bölgeden çekilince Aziz Şleymun bazı azizlerin kemiklerini buraya getirerek kaleyi manastıra çevirmiş. Bu nedenle manastır önceleri Mor Şleymun Manastırı olarak biliniyormuş. Manastırın etrafında safran bitkisinden dolayı manastır Deyrulzafaran,
Yani Safran Manastırı olarak anılmaya başlanmış.
Şurada da bir alışveriş için sanki hediyelik eşya mağazası var gibi. Burada da kafe var. Kafeden geçiliyor galiba. Şurada da organik yöresel gıdalar var.
Hoş bulduk. Giriş ücretliymiş. Tam bilet 50, öğrenci bilet 30. Rehber eşliğinde grupla gidiliyormuş. Şimdi ona yetişmeye çalışıyoruz. Yukarıdalarmış galiba Resul. Grup. Hadi acele edelim de yetişelim onlara. Evet, girişi burası. Süryani Kadim Deyrulzafaran Mor Hananyon Manastırı diye geçiyormuş. Şimdi burada rehberlik eşliğinde gezim yapacakmışız. Rehber eşliğinde gezmek iyi oldu değil mi? Şey, aynen bayağı büyük gibi, büyük yermiş gibi görünüyor. Şurada da avlusu var. Vay be.
Evet, şu anda içinde bulunduğumuz kilise Meryem Ana Kilisesi. Günümüzde aktif bir şekilde burada ibadet yapılmıyor. Sadece vaftiz törenleri burada yapılıyor. Buradaki vaftiz kurnası 1500 yıllık ve 8 köşesi var. 8 köşe Nuh tufanından kurtulmuş olan 8 kişiyi tasvir ediyor. Günümüzde bunu kullanmıyoruz. Karşı taraftaki hala kullanılıyor. Arka tarafta ise burada matbaa var. 1876'da Türkiye'ye getirilen Latin harfli ilk matbaadır. O dönemlerde burada patrik olan 4. Petrus, Kraliçe Victoria'yı ziyarete İngiltere'ye gidiyor ve dönüşte matbaa getiriyor. Türkiye'de basılan ilk gazete Mardin Gazetesi ve burada basılmış. Arka tarafta iki tane tahterevan var. Bunlar 300 yıllık. O dönemdeki patrikler seyahat ettiğinde bununla taşınıyorlarmış. İki at tarafından, önde bir at, arkada bir at. Bir fotoğraf göstereceğim. Bu Fransız bir gezgin tarafından çekilmiş orijinal bir fotoğraf. Bu şekilde taşınıyorlarmış. Şöyle önde bir at, arkada bir at. Evet, fotoğraf çekebilirsiniz. Sonra ana kiliseye geçeceğiz.
Şurayı merak ettim. Şuraya bakacağım. Şurada matbaa makinesi o dönemin. Vay be. Bayağı ilginç. Burası ne demiştiniz?
Ana kilise Mor Hananyo Kilisesi.
Heh, tamam. Mor Hananyon ana kilise. Vay be.
Buraya geçiyoruz. Evet, burası da ana kilise, Mor Hananyo Kilisesi. Milattan sonra 5. yüzyılda inşa edildi. Günlük ibadetler burada yapılıyor. Süryani Ortodokslarda günde 7 defa ibadet olur. 3 tanesi toplu bir şekilde kilisede bu kısımda. Diğer 4'ü ise bireysel yapılıyor. Ayinler ise bu bölümde. Ana apsis dediğimiz bölüm. Buraya sadece din adamları ve diyakonlar geçebiliyor. İki tane kürsü var. Bunlar Patrik kürsüsü. Soldaki 400 yıllık, sağdaki ise 500 yıllık. Manastırın önemli bir özelliği var. Burası 640 yıl boyunca Patrikhane merkeziydi. 1932'de Patrikhane buradan Suriye, Şam'a taşındı. Karşıya baktığınızda da fresk göreceksiniz. Freskteki kişi Mor Hananyo. Mor Süryanice bir kelime, aziz sayılı anlamına geliyor. Üstündeki kök boyalar Hindistan'dan getirilmiştir. Kiliseyi saran kemer şeklindeki taşlar ise 1500 yıllık ve günümüze kadar restore edilmeden korunmuştur. Fotoğraf çekimi yapabilirsiniz. Sonra Azizler Evi'nden devam edeceğiz. Kapı var orada. Eskiden burada konuluyordu. Bir taraftan sivri kahveler ve buradan sadece bunlar alınıyor.
Diğer bölüme geldik. Burası neydi Resul?
Daha söylemedim.
Söylemedim mi?
Bekliyoruz.
Tamam.
Biz birlikte çekelim. Ben hafta başladı.
Şöyle etrafı çekeyim göstereyim. Yukarıda da Çan Kulesi var ama herhalde restore edilmiş.
Evet, şu anda içinde bulunduğumuz bölüm Azizler Evi yani mezar odası. 5. yüzyıldan 8. yüzyıla kadar olarak iki tane yılan figürü var sol üst köşede. Ortasında bir fanus ve zehirlerini boşaltıyorlar. Günümüzde hala tıp ve eczacılıkta yılan figürü konuluyor. Köşelerde de kobra başları görebilirsiniz. En belirgini şuradaki. 8. yüzyıldan sonra şifahane kapatılıp mezarlığa çevriliyor. Buradaki 3 mezar patrik mezarları. O yüzden arada bir basamak var. Mertebeyi simgeliyor. Diğer 4 mezar ise metropolitlere aittir. En son vefat etmiş olan metropolit Hanna Dolabani 1969'da ve buraya defnedilmiş. Mezarların içinde sandalye var, taştan yapılmış. Din adamı kıyafetiyle birlikte sandalyeye oturtuluyor. Yüzü doğuya bakacak şekilde. İnancımıza göre İsa Mesih kıyamet günü doğudan gelecektir. Hazır bir vaziyette ve saygıyla karşılamak için o şekilde defnediliyorlar. Duvarlarda siyahlık var, burası yakıldı. 1402 Ankara Savaşı sonrası Timur Lenk tarafından. Tavanda altın varmış. Onu almak için büyük bir yangın çıkartıyor ve altını eriterek götürüyor. Kapılar Timur'dan sonra yapılmış, 500 yıllık ve ceviz ağacından yapılmıştır. Kapılar kündekari yöntemiyle yapılmış. Kündekari çivi ve tutkal kullanmadan katma oyma geçirme yöntemidir. Buradan son bölüme Güneş Tapınağı'na geçeceğiz. Buyurun devam edelim.
Anladın mı? Yok, fotoğraf çekmedim ama. Ben çok çekilebilir.
İnerken lütfen başınıza dikkat edin.
Bayağı alçakmış tavanı. Kafayı vurabiliriz. Bakalım hadi. Şimdi neresi acaba?
Evet, şu anda içinde bulunduğumuz bölüm manastırın en eski bölümü. 4000 yıllık tarihi var. Milattan önce 2000 yılında inşa edilmiş. Aramiler yani Süryanilerin atası Hristiyanlıktan önce burada güneşe tapıyorlardı. Buradaki kemer açıkmış ve güneş doğduğunda burada ibadet yapıyorlarmış. Soldaki kemer sunak bölümü. Güneş için adak adayıp hayvan kesimi yapılıyormuş burada. Buranın asıl ilgi çekici özelliği ise mimarisi. Tavana bakabilirsiniz. Taşların her biri 2 ton ağırlığında ve yukarı doğru 2 metre uzunlukta. Aralarında demir, çimento, kireç, alçı, yapışkan hiçbir madde bulunmuyor.
Burası inşa edilirken duvarlar örüldükten sonra burası toprak doldurulmuş. İskele görevi görsün diye. Sağdaki altı taş sağa paralel şekilde, soldaki altı taş sola. Yani taşlar V şeklinde. Ortadaki sıra kilit görevi görüyor. Şu şekilde sıkıştırılmış. Taşları dizdikten sonra toprağı dışarı çıkarmışlar. Ve burası 4000 yıldır herhangi bir tahribata uğramadan günümüze kadar gelmiştir. Süryaniler ise manastırı Güneş Tapınağı'nın üstüne 491'de inşa etmişlerdir. Şuradan size taşları göstereceğim. Net bir şekilde diziliş yöntemi buradan görünüyor. Bu tarafa doğru gelirseniz şuradan bakınca görünüyor taşlar.
Evet.
Aslında matematik ve fizik kullanmışlar. Kesimi o şekilde aşağıdan düz görünüyor.
Evet.
Evet, burası beraber gezeceğimiz son bölümdü. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Orta kısımda fotoğraf çekebiliyorsunuz. Gerisi kullanıldığı için geziye kapalı bölümler. Zaten normal odalar var orada.
Ha öyle mi? Tamam.
Evet.
Tamam, teşekkürler o zaman.
Rica ederim.
Hadi biz şöyle bir bakalım o zaman. Evet, şimdi hocamız bizi <laughs> serbest bıraktı.
Kazım Bey. Bakın gerçek kesim. Evet, beden dersindeyiz şu an.
<laughs> Şimdi avluda geziyoruz.
Serbestsiz. Ben şurada 2 dakika bir dinleyeyim.
Tamam. Su kuyuları var burada. 2 tane. İçerisine bakabiliyor muyuz? Ne kadar derinde acaba merak ettim. Oo, bayağı derin görünüyor. Aynen. Şöyle. Kameraya yansımıyor galiba. Dur bakayım. Kameraya yansımıyor. Neyse. Burada odalar varmış. Kullanılıyormuş bu odalar. Şurası müdüriyet. Kiliseler Vakfı. Kabul salonu, oturma odası. Buradaki odalar hep kullanılıyormuş. Yemekhane. Şurada da bir kuyu var. Kuyular derin ama çok anlaşılmıyor, karanlık.
Kapatılmış.
Evet. Şöyle biraz aradan göstermeye çalışacağım. Işık tutayım. Evet. Biraz gözüküyor. Aynen. Şu an gözüküyor. Süper. Kamera yansıdı. Aslında burası bayağı bir büyük bir alan ama tabii her yerini gezip göremiyoruz.
Evet, birçok yeri gezip göremiyoruz. Her yere ziyarete açık değil. Maalesef bu kadar yer gösterebiliyorlar. Asıl yerleri herhalde göstermiyorlar. Gezemiyoruz değil mi Resul?
Evet, buralar şu an kullanımda olduğu için oraları göremiyoruz.
Evet, birçok yer şu an kendi kullanım alanlarıymış. O yüzden ziyarete açık değilmiş.
Şunu niye bağlamışlar?
Orası restore edilmiş. Etrafını büyük ihtimalle yapıştırma var. Yapıştırma olduğu için bantlamışlar. Kırlangıçlar ötüyor. Değil mi? Kırlangıç galiba onlar. Güzel bir yer ama.
Evet.
Değil mi? <laughs> Onlar yavru galiba.
Olabilir. Duvara yaptıklarını bilmiyorum.
Korkmuyor da, alışmışlar.
Evet, sürekli burada oluyor.
Dışarıda çok baksana. Uf! Üstümden. Çarpıyordu bir tanesi bana. Ay, burası tam fotoğraflık işte. Tamam, gezelim.
Nerede çekeceğim?
Güzel bir alana yayılmış. Yalnız tepede bir yerde. Dışarıdan böyle çok güzel görünüyor. Evet, dışına çıktık. Biraz da bahçesini dolaşıp bahçesini çekip göstereyim. Şu giriş yolu zaten çok güzel. Şu arka bahçeye bakalım ne varmış arka bahçede. Arkası otopark galiba ama arkadan girişi de var normalde. Böyle güzel bir alan. Deyrulzafaran Manastırı'ndaki çekimimizi tamamladık. Rehber eşliğinde güzel bir gezi oldu. Aynı zamanda buranın sorumlusu drone çekimi için izin verdi. Drone çekimi de yaptım. Şimdi buradan Savur'daki terk edilmiş Kılık Köyü'ne gitmek istiyoruz. Bir sonraki videoda da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.